Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Bu haftanın videosunu çekiyorum. Başka hiçbir şey yok. Bugün şey yapacağız işte böyle falan filan. 1076 soru çözmüşüm. Yani kötü değil bence. Umarım hafta daha güzel olur. Mat deneme çözmeye çalıştım her gün. Dün yani cumartesi hariç her gün çözdüm ki cumartesi de aslında okulda deneme olduk. Yani her gün matematik denemesi çözmüş oldum. Böyle dostlar, bugün de 3,5 saat çalıştım. Dün dedim kütüphaneye gideceğim, iyi çalışırım falan filan diye ama beklediğim kadar iyi çalışamadım. Matematik denemesi çok zamanımı aldı. Çok zorladı beni. Neden bilmiyorum. Burada AYT denemesi yaptım matematikten, şu deneme deposu. Türev yapamadım artık. Hiç şeyim olmadı. İntegralde çalışacaktım ama kaldı biraz. Hız yaptım 36 soru. Bir testim kaldı şundan ama artık öleceğim. Yapamayacağım. Biraz hastayım. Yatacağım o yüzden. 42 yani 3 tane fizik AYT denemesi yaptım. 6 <laughs> soruda problem yaptım. 20 olacaktı da ayıp olmasın diye 6 yaptım. Ya biraz kötü gidiyoruz. Toparlamam gerekiyor tekrardan. Ama fena değil yani 1076 soru ben beğendim bir açıkçası. Çok kötü diyemem. Biyoloji ödevi bayağıdır yapmadım. Yarın artık falan onları yaparım. Neyse onu yarın konuşuruz. Niye şimdi böyle bir şey dedim bilmiyorum. Bu arada bu ne diye soracak olursanız bu benim ortalama TYT AYT netlerim. <clears throat> Öyle buraya yazmıştık hocayla hani aklımızda olsun diye. Böyle dostlar. O zaman yarın görüşürüz. Umarım sizin çalışmalarınız güzel gidiyordur. Kendinize iyi bakın. Hoşça